Sinop İş Adamları Dernek Başkanı Sayın Turgay Öztürk Beyefendi huzurlarınıza davet ediyorum. Konuşmasını yapmak üzere Sinop İş Adamları Dernek Başkanı Sayın Turgay Öztürk Beyefendi, o güzel alkışlarınızla huzurlarınızda.
Ben çekeyim, siz de gidin. Karaya.
Efendim, Sayın İçişleri Bakan Yardımcım, değerli valim, kıymetli grup başkan vekilim, il başkanlarım, kaymakamlarım, belediye başkanlarım, STK temsilcilerim, hülasa tüm hemşerilerim hoş geldiniz, sefa geldiniz. Değerli hemşerilerim, bizler Sinop İş Adamları Derneği olarak benim adım okunmasına rağmen istedim ki tüm yönetim kurulumu sizlerin karşısına çıkartayım. Sizlerin kıymetli görüşleriyle hem yönetim kurulumla sizlerle bir arada olayım istedim. Bizler Sinop İş Adamları Derneği olarak çok yakın bir zamanda göreve geldik. Bu özel günlerde böyle bir görevi üstlendiği için SIAD Genel Başkanımız Adnan Çeliker'e ve yönetiminde bulunan tüm hemşerilerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Çok kıymetli vakitlerinizi harcamamak adına buradan bu kürsüden birçok müjdeler verildi. Bizler muhtelif zamanlarda sizlerle bir araya geldiğimizde devletimizin bürokratları ve siyasi büyüklerimizden hep şu öğütü almıştık. Sinop'a yatırım yapın, Sinop'a bir çivi çakın öğütünü almıştık. Burada karşımda duran Hazırun devlet büyüklerimiz hep bizlere böyle tavsiyelerde bulunmuştu. Bizler de şimdi bu kadar devlet büyüğümüzün, siyasimizin, bürokratımızın ve yöneticilerimizin, hülasa halkımızın önünde Sinop'a bir fabrika kurmayı tasarlıyoruz. Bununla ilgili tüm çalışmalarımızı da tamamladık. Değerli halkımızın huzurlarında buradaki büyüklerimizden bizlere destek olmasını, yer tesisinde veyahut da yaratacağımız istihdam gücünde bizlere destek olmasını istirham ediyor. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum efendim.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, ağzınıza.